Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba değerli arkadaşlar. Geçen dersimizde şart edatlarını, şart üslubunu işlemiştik. Şart üslubunun üç ögesinden bahsetmiştik. Bunlar neydi? Şart edatı, şart cümlesi, şartın cevabı, yani cevap cümlesi. Bugünkü dersimizde ise başlığımızı okuyalım. İktiranu cevabı şartı bil fai. Şartın cevabına fa'nın bitişmesi konusunu işleyeceğiz inşallah. Şimdi şart üslubunda bazı durumlarda şartın cevabının başına cevap fa'sı dediğimiz fa gelir arkadaşlar. Bunun gelmesi zorunludur bazı şartlarda. Bugünkü dersimizde bunları işleyeceğiz inşallah. İsterseniz kaide kısmıyla konumuza devam edelim. Çünkü sayfa otuz sekizdeki örneklerin tamamı kaidede geçiyor. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz, kaide kısmına. El kaidetu. El aslu fi cevabi şartı en yekune gayra mukterinin bil fai. Asıl olan şartın cevabının başında fa'nın bulunmamasıdır. İlla ennehu yecibu iktiranu cevabi şartı bil fa'i fi halatin muayyenetin. Ne var ki belirli durumlarda şartın cevabının başına fa'nın gelmesi gerekir. Sevaun ekânet edevâtu şartı minel edevatil cazimeti emkânet minel edevati gayril cazimeti. Şart edatları ister cezmeden şart edatlarından olsun, ister cezmetmeyen şart edatlarından olsun fark etmez. Ve hâzihil hâlâtu hiye. Bu durumlar şunlardır. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten ismiyeten. Şartın cevabı isim cümlesi ise bu cümlenin başına f gelir. Sevâun kânet müsbeteten ev menfiyeten. Bu isim cümlesi ister olumlu olsun, ister olumsuz olsun fark etmez diyor. Misal ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yemseskellahu biturrin felâ kâşife lehu illâ hu. Şimdi in şart edatı, yemses şart fiili meczum. Cevap cümlemiz neresi? Felâ kâşife lehu. Cevap cümlemizin başına niçin f geldi? Çünkü cevap cümlesi bir isim cümlesi. Gerçi bu isim cümlesine siz aşina değil, değilsiniz, alışık değilsiniz. İnşallah bu konuyu yakında göreceksiniz. Cinsini nefyeden la, len nafiyetü lil cins diye bir konu var. Orada geçecek.
Ee, burada F'nin gelme sebebi cevap cümlesinin isim cümlesi olması. Aynı ayetin devamında alışık olduğunuz bir tarzda isim cümlesi var. Ee, devam edelim. Ve in yemseske bi hayrin fehuve ala kulli şeyin kadir. Yine in şart edatı yemses şart fiili meczum. Cevap cümlemiz fehuve ala kulli şeyin kadir. Niçin cevap cümlesinin başında f var? Çünkü cevap cümlesi isim cümlesi olarak geldiği için. B. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ yufîdu talebe. Şartın cevabı talep ifade eden bir fiil ise, talep ifade eden bir fiil. Şimdi neler talep ifade eder onu sayacak. Kel emri, emir gibi. Ve nehi, emir, e, nehi. Vel istifhami soru ve temenni, temenni gibi. Demek ki şartın cevabı emir, nehi, soru, temenni gibi talep ifade eden bir fiil ise bu cümlenin başına f gelmesi zorunludur. Şimdi her birine örnek verecek. İzâ usibte bimeradin fettebi' nasihatet tabibi. Bu emre örnek. Yani e, hastalanırsan, başına bir hastalık gelirse doktorun nasihatine, tavsiyesine, öğüdüne uy diyor. İza şart edatı, cezmetmeyen şart edatı. Usibte şart fiili, cevap cümlemiz neresi? Fettebi' kısmı cevap cümlemiz. Cevap cümlemiz başında niçin F var? Çünkü talep ifade eden emirle başladığı için. Diğer örnek in kullifte bi amelin felâ tukassir fihi. Ee, cevap cümlesinin başında niçin F gelmiş? Çünkü cevap cümlesi nehi ifade, nehi ile başladığı için, talep ifade eden nehi fiiliyle başladığı için. La tukassir. Yani bir işle mükellef kılınırsan, sana bir iş verilirse, bir görev verilirse o işte ihmalkar davranma. İzâ haddestuke bisirrin fehel tektumuhu. Burada cevap cümlemiz neresi? Fehel tektumuhu. Niçin başına f geldi? Çünkü cevap cümlesi soruyla, istifhamla başladığı için. Sana bir sır versem onu gizler misin? Onu saklar mısın?
Diğer örnek lev nehrucu mübaşereten feleallena nudrikul kıtara. Burada cevap cümlemiz feleallena nudriku kısmı. Başına niçin f geldi? Çünkü lealle harfi innenin kardeşlerini hatırlayın. İnne enne ke enne lakinne leyte lealle. Çünkü lealle temenni ifade eden bir harf olduğu için başına, bu cümlenin başına f geldi. Eğer hemen çıkarsak belki trene yetişiriz. Diğer maddemiz İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ menfiyyun bi ahadi hurufin nefyi ma la len. Eğer şartın cevabı başında ma, la, len gibi olumsuzluk yani nefi harflerinden biriyle başlayan bir fiil ise e, o zaman bu cümlenin başında fa gelir. Misal ya veledi in asayte emri felen tenale mahabbeti. İn şart edatı, asayte şart fiili, şart cümlesi, cevap cümlemiz neresi? Felen tenale mahabbeti. Cevap cümlemizin başına f geldi. Niçin? Çünkü cevap cümlemiz nefi edatlarından, olumsuzluk edatlarından len ile başladığı için. Yavrum, emrime isyan edersen, karşı gelirsen sevgimi kazanamazsın, muhabbetimi elde edemezsin. Men yectehid fema yemteni'u ahadun an mükafeetihi. <clears throat> Dikkat ettiniz mi? Mesela fema yemteni' diye okumadım. Çünkü bu e, nehi, nehi değil, nefi, olumsuzluk manası. Dolayısıyla e, şunu da söyleyelim şimdiden. Başına f gelen cümle, başına f gelen e, cevap cümlesi doğrudan meczum olmaz. Artık meczum yapılmaz. Mahallen meczum olur. Onu söyleyelim. Men yectehid fema yemteni'u ahadun an mükafeetihi. Evet, burada da ma olumsuzluk harfiyle başladığı için cevap cümlesi başına f geldi. Yani kim çalışırsa hiç kimse onu ödüllendirmekten kaçınmaz, imtina etmez. İzâ lem teltezim es-sıdka felâ yesiku bike ahadun. Burada da la ile başladığı için f geldi. Yani sen doğruluğa yapışmazsan, dürüst davranmazsan kimse sana güvenmez anlamında.
Diğer bir maddemiz, diğer sayfaya geçtik. İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ mesbûkun bi kad sin sevfe. Şartın cevabı başında kad, sin, sevfe olan bir fiille başlıyorsa, cevap cümlesinin başında kad, sin, sevfe varsa bu cümlenin başına f gelmesi zorunludur. Misal, men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Kim nefsini bilirse, nefsini tanırsa Rabbini bilir. Evet, kendini bilen Rabbini bilir. Burada cevap cümlemizin başına f geldi çünkü cevap cümlemiz kad ile başlıyordu. İn tuhmil fi şebabike fesevfe tendemu fi şeyhuhatike. Burada cevap cümlemiz sevfe ile başladığı için başına f geldi. Biraz hızlanalım. İzâ fekkerte hakkat tefkiri feseyeshulu aleyke kullu asirin. Burada da yine sin ile başladığı için cevap cümlesi bu cümlenin başına f harfi geldi. Diğer maddemiz İzâ kâne cevâbu şartı cümleten fi'liyeten fi'luhâ câmidun. Eğer şartın cevabı camit bir fiil ise, camit bir fiille başlıyorsa cevap cümlesi, o zaman bu cümlenin başına f gelir. Camit fiil dediğimiz yani çekimi olmayan, tek zamanlı, bazılarının zamanla da ilgisi yok, zaman belirtmiyor. Ee, böyle fiiller. Yani işte ketebe gibi, şeribe gibi böyle mazisi, muzarisi, emri yok bu tür fiillerin. Kimilerinin sadece mazisi var. Kimilerinin hiç çekimi yok. Ee, bu tür fiillere camit fiiller diyoruz. Ne gibi zaten söylüyor ki leyse, asa, ni'me, bi'se gibi camit fiillerle başlıyorsa cevap cümlesi bunun gibi, bunlar gibi camit bir fiille başlıyorsa o zaman bu cümlenin başına fa gelir. <clears throat> Misal, men yufşi sirra sadiqihi feleyse bisadiqin. Bakın leyse camit bir fiille başladığı için cevap cümlesi f geldi. Yani kim arkadaşının sırrını ifşa ederse o arkadaş değildir, dost değildir. Leyse değil anlamında. İn ta'melu salihan fe'asallahu en yudkhilekumul cennete. Eğer salih amel işlerseniz umulur ki asa, umulur ki Allah sizi cennete koyar.
İn teteavenu alel birri ve takva fe ni'me. Ni'me camit fiil. Fe ni'me ma tasna'un. Ni'me medih fiillerinden, övgü fiillerinden ne iyi, ne güzel. Eğer iyilik ve takvada yardımlaşırsanız yaptığınız şey ne iyi. İzâ tuhlifu va'deke fe bi'se ma ta'melu. Bi'se camit bir fiil, ne kötü. Bu da zem fiillerinden, yergi fiillerinden. Yani sözünden cayarsan yaptığın şey ne kötü. Bi'se. Fe bi'se oldu. Camit fiil olduğu için. Devam ediyoruz. El fi'lul mudari'u lezî yakterinu bil fa'il fa'i vellezî yekûnu cevaben lişşartı. Başına fa gelmiş olan ve şartın cevabı olan muzari fiil la yekûnu meczumen bisebebi duhulil fa'i aleyhi. Başına fa gelmesi sebebiyle meczum olmaz. Başına fa gelmiş olan muzari fiil bu fa'dan dolayı meczum olmaz, cezmedilmez. Fi hâzihil haleti, bu durumda yekûnu merfu'an ev mansuben ev meczumen bihasebi mevki'ihi fil cümleti. Bu durumda bu başına fa gelmiş olan muzari fiil ne olur? Cümledeki konumuna göre merfu veya mansup yahut meczum olur. Ve tekûnul cümletul mukterinetu bil fa'i kulluha fi mahalli cezmin. Bu başına gelmiş, başına fa gelmiş muzari fiilin tamamı, bu cümlenin tamamı daha doğrusu başına fa gelmiş cümlenin tamamı mahallen meczum olur. Misal veriyor. Men yedrus feseyencehu. Bakın artık feseyencah demedik. Çünkü başına fa gelmiş olan muzari fiil artık cezmedilmez. Cümledeki konumuna göre hareke alır. E, tabi mahallen meczum. Yani feseyencehu cümlesi cümle olarak mahallen meczum. Ama görünüşte merfu. Dammeyle merfu. Buna irabını yapacak. Feseyencehu'nun altını çizmiş. Feseyencehu fi'lun mudari'un merfu'un bid-dammeti. Muzari fiildir. Damme ile merfudur. Vel fa'ilu damirun müstetirun takdiruhu huve. Faili ise e, gizli zamirdir. Takdiri hüvedir. O. Yani kim çalışırsa başarılı olacak.
Vel cümletu minel fi'li vel faili fi mahalli cezmin. Bu fiil ve failden oluşan cümle komple mahallen meczumdur. Yani feseyencehu cümlesi fiil ve fail ile birlikte mahallen meczumdur diyor. Evet arkadaşlar, bu konu böyleydi. Alıştırmalara geçiyoruz. Şimdi ikişer alıştırma yapıp gerisini size bırakacağız. Diyor ki e, <clears throat> misaldeki gibi şartın cevabını belirle, harekele ve başına fa gelmesinin sebebini açıkla. Misale bakalım. Bakalım. İzâ messeke durrun mineşşeytani felâ dâfi'a lehu illâ zikrallah. Ee, burada şartın cevabı neresi? Felâ dâfi'a lehu kısmı. Başına niçin f geldi? Yazmış zaten. Cümletün ismiyetün. Dediğim gibi bu isim cümlesi sizin aşina olduğunuz e, cümle e, türüne benzemiyor. İnşallah bu konuyu yakında görürsünüz. Ama sonuçta bu bir isim cümlesi olduğu için başına f geldi. Birinci cümleye bakalım. İzâ usibte bizukamin fetenâvel el burtukale vel leymune kesiran. Cevap cümlemiz neresi? Fetenavel. Niçin başına f geldi? Çünkü emir, talep ifade eden emir fiil olduğu için. Ye. Portakal ve limonu çokça ye. İkinci cümle. İn kullifte bi vazifetin felâ tuhmil fiha eyye tafsilin. Buradan için cevap cümlemize f geldi, bitişti. Felâ tuhmil. Burada da yine talep ifade eden nehi ile başladığı için la tuhmil olduğu için f geldi. Arkadaşlar bu şekilde çözeceksiniz devamını. Bir sonraki alıştırmaya geçiyoruz. E, diyor ki aşağıdaki beyitlerde şartın cevabını belirle, harekele ve başına f gelmesinin sebebini açıkla. Yine yukarıdaki gibi bir alıştırma. وَمَنْ تَكُنَ الْعَلْيَاءُ هِمَّةَ نَفْسِهِ فَكُلُّ الَّذ۪ي يَلْقَاهُ ف۪يهِ مُحَبَّبُ. Burada cevap cümlemiz neresi? فَكُلُّ الَّذ۪ي diye başlayan cümle. F gelmesinin sebebi de zaten yazmış. Cümletün ismiyetün, isim cümlesi. Birinci e, örneğe bakalım. Ve izâ tenâsebetir ricalu femâ era neseben yuqasu bi salihil a'mali. Cevap cümlemiz neresi? Fema era neseben diye başlayan, devam eden cümle. Başına niçin f geldi? Çünkü ma burada nefi, yani olumsuzluk edatı olduğu için. Cümle nefi edatlarından biriyle başladığı için başına f geldi.
İkinci cümle ve izâ lem yekun minel mevti buddun fe minel aczi en temute cebanen. Burada cevap cümlemiz neresi? Fe minel aczi en temute cebanen kısmı. Peki niçin başına f geldi? Burası da isim cümlesi olduğu için minel aczi öne geçmiş haber. Mukaddem haber. En temute cebanense muahhar müpteda. Dolayısıyla isim cümlesi olduğu için başına f geldi. Tabi e, anlamlarına geçiyoruz. E, bir takım cümlelerin yani bazı yani söyleyebiliriz ama ben e, biraz zamandan kazanmak için de mesela burada ne diyor? İşte ölüm kaçınılmaz ise korkak olarak ölmek acizliktir. Senin ölmen, korkak olarak ölmen acizliktir. İşte üstte ne diyordu? Ee, erkekler, adamlar böyle nesep soy yarışına girdikleri zaman girerlerse salih amelle e, kıyaslanan, ölçülen bir nesep görmüyorum. Salih amel dışında en güzel yani so, üstünlük ölçütü salih ameldir şeklinde bir anlamı var. Evet, diğer, diğer cümleleri siz yapıyorsunuz. <clears throat> İkişer örnek yapıyoruz. Bir sonraki alıştırmamıza geçtik. Diyor ki şartın cevabının başına fa gel getir getir gelmesini sağla harekeleyerek ve gerekli değişikliği yaparak diyor. İşte misal, kendi misaline bakıyoruz. İza ahlefte va'deke kerihetke bi'etuke. Yani sözünden cayarsan çevren senden nefret eder. Kerihetke bi'etuk. Bi'etün çevre. Çevren senden nefret eder. Yani bu cümleyi öyle bir şey yap ki bu cevap cümlesinin başına fa gelmesi gereken durumlardan birini oraya getir. Dolayısıyla cevap cümlesinin başına fa gelsin. İşte ne yapmış burada? İzâ ahlefte va'deke fe setekrahuke. Kerihe yekrahu fe setekrahuke bi'etuke. Başına sin getirmiş. Cevap cümlesinin başına sin gelirse biliyorsunuz o cümlenin başına f gelmesi zorunlu. Kad, sin, sevfe demiştik. Evet, sen, sen de böyle yap diyor yani. Bire bakalım. İn takra likuttabin muhayidine tefhem el hakikate. İn takra tefhem.
Ee, yani eğer tarafsız e, yazarları okursan gerçeği anlarsın. Mesela buraya e, cevap cümlesinin başına F'yi nasıl getirebiliriz? Ne yaparız da F gelebilir? Mesela isim cümlesi yapabiliriz. Yani sen dediği için feente şeklinde getirebiliriz cevap cümlesini. İn takra likuttabin muhayidine feente tefhemu. Artık tefhem demeyiz. Çünkü başına f gelmiş cümle artık meczum e, olmuyor. Feente tefhemu el hakikate. Veya sin getirebiliriz. Gerçeği anlayacaksın. Eğer e, yansız, tarafsız yazarlar okursan gerçeği anlayacaksın. İn takra likuttabin muhayidine setefhemul hakikate. Böyle de diyebiliriz. İkinci örnek mehma yahsuduke el aduvvu yukbil ileyke sadiku. Yani düşman sana ne kadar haset ederse etsin, dost olan, arkadaş olan sana yönelir, sana gelir. Burada yani sin, e, sevfe gelmesi uygun. Mesela gelecektir. Yani olumsuz olmaz, anlama uygun düşmez. İşte emir e, o, o anlama uygun düşmez yine. Diğer şartları düşünüyoruz. E, sin ya da sevfenin gelmesi uygun diye düşünüyorum. Tabii siz yine değerlendirin. Mehma yahsudkel aduvvu yak e, seyak feseyakbilu feseyakbilu ileyke sadiku. Evet. Feseyakbilu ya da fesevfe yakbilu diyebiliriz. Diğer cümleleri siz bu şekilde yapıyorsunuz. Bir sonraki sayfada e, diyor ki aşağıdaki Kur'an ayetlerinde şart edatını, şart fiilini ve şartın cevabını belirle. Bismillahirrahmanirrahim. İn yansurkumullahu fela galibe lekum. İn şart edatı, yansurkum e, şart fiili, fela galibe lekum de şartın cevabı. Şartın cevabının başına niçin f geldi? Çünkü isim cümlesi. La galibe lekum kısmı isim cümlesi olduğu için f geldi başına. Yine devamında da var ve in yahzulkum femen zellezî yansurukum. İn şart edatı, yahzul şart fiili, femen diye başlayan cümle isim cümlesi olduğu için başına f geldi. İki. Men yuti' men yuti'ir rasule fekad eta'allah.
Men şart edatı, yudi' şart fiili, fekad eda Allah cevap cümlesi, şartın cevabı. Niçin başına F geldi? Çünkü kad ile başladığı için. Ve e, devamında var yine ve men tevella mazi fiil, mazi olarak gelebilir biliyorsunuz. E, mazi de gelebilir, muzari de gelebilir. Kim yüz çevirirse fe ma erselnake aleyhim hafiza. Burada da e, ma ers fe ma erselnake cevap cümlesi. Men şart edatı, tevella şart fiili, fe ma erselnake e, fiili şartın cevabı. Başına fe niçin geldi? Ma nefi edatıyla başladığı için. Evet, geri kalan ayetlerdeki şart edatını, şart fiilini ve şartın cevabını siz buluyorsunuz arkadaşlar.